YKS'ye hazırlanıyorsun ama hala nasıl çalışman gerektiğini bilmiyor musun? Konular bitti gibi ama şimdi ne yapacağım sorusu kafanı mı kurcalıyor? Bugün senin yerine ChatGPT'ye sordum ve gerçekten çok sağlam bir plan çıkardı. Bu videoda sadece bir çalışma planı değil, hangi sırayla çalışmalısın? Deneme mi önce gelir, tekrar mı? Gün sonunda kendini nasıl toparlamalısın? Hepsini detaylı şekilde konuşacağız. Ve en güzeli, bu planın PDF halini tamamen ücretsiz olarak alabileceksin. Videonun sonunda bu PDF'ye nasıl ulaşabileceğini ve farklı versiyonlarını nasıl edinebileceğini de anlatacağım. Şimdi gel, birlikte şu soruyu ChatGPT'ye soralım. Ben 11. sınıfım, hedefim sayısalda ilk 50 bin. Günde 5 saat çalışabiliyorum. Konuların çoğunu bitirdim ama tekrar ve deneme ağırlıklı çalışmak istiyorum. Bana günlük çalışma planı hazırlar mısın? Ve sonuç? Bence şaşırtıcı derecede mantıklıydı. Hemen birlikte bakalım. ChatGPT bu soruya öyle bir yanıt verdi ki sadece klasik sabah çalış, akşam deneme değil. Denge çok iyi kurulmuş. 1. Güne denemeyle başla. Sabah saatlerinde 40 ila 60 dakikalık deneme. Bu şekilde zihnin sınav moduna giriyor. Ardından hemen 30 dakikalık analiz. Neyi yanlış yaptın? Neden yaptın? 2. Konu tekrarı ve hedef soru çözümü. Denemede zorlandığın konuları alıyor. Bir saatlik kısa konu tekrarı plus bir saat hedef soru çözümü yapıyorsun. Böylece boş boş tekrar değil, ihtiyaca göre tekrar yapmış oluyorsun. 3. Gün sonu toparlama. Akşamları çok yorgun olduğumuz için kısa bir özet geçiliyor. 20 dakikalık kendi kendine anlatım, 10 dakikalık günlük eksik notu çıkarma. Bu sayede plan 3 şeyi aynı anda yapıyor. Deneme pratiği, hedefli tekrar, bilgiyi kalıcı hale getirme. Bunlar YKS'de öne çıkan öğrencilerin ortak yaptığı şeyler. Ama birçoğumuz bunu rastgele yapıyoruz. İşte bu planı kullanarak artık bilinçli çalışabileceksin. Bu planın açıklamada PDF versiyonu var. Çıktı al, duvarına as ya da telefonuna kaydet ve her gün bu plana göre çalış. Ayrıca yorumlara şunu yazmanı istiyorum. Hangi sınıftasın? Hedefin hangi bölüm? Çünkü bu videonun devamında eşit ağırlıkçılar için, 12. sınıflar için ve sadece akşam çalışanlar için özel planları da hazırlayacağım. Artık YKS'ye yalnız hazırlanmıyorsun. Yapay Zeka Anlatıyor kanalı sayesinde seni anlayan bir koçun var. Eğer bu video hoşuna gittiyse abone ol, planı indir, yorumlara PDF aldım yaz. Böylece sana özel yeni içerikler de gelebilir. Kendine iyi bak, bol çalışmalı günler seni bekliyor. Görüşürüz.